Let the darkness take control.
Nerede bekliyor? Dikkat et.
İki kişi var burada. Hadi kafa kafa gençler.
Let the darkness take
4 oldu, 6, 7 oldu.
Kurmadı.
Ya siktir et onu ya. Ben sana veririm, sen kurarsın.
Aynen abi. Benim aklımda. Arbaletim var.
Baran.
Lan lan.
Şurada geziyor kahpeler.
Murat silahın var mı?
Son 2K var yavru kurt.
Vektör var, gel vereyim. Beril de var.
Yok be. Berili alabilirim. Fişek buldum.
Beril var.
Fişeği de kapam. Neredesin sen? Gel ver bakalım Beril'i. İyi, iyi yalayayım o büllüğü.
Neredesin?
Abi büyük var.
Al. Al gitti al. Bunlar sana lazım olur.
Abi.
Oğlum ne yapıyorsunuz orada lan?
Abi 3 kişi var abi. Arbaletim var sadece, yardım.
Dur bakıyorum.
Abi tutmayın abi.
<laughs> Sen Yağız al da Yağız bir sussun amına koyayım, adamın sesini duyamıyorum. <laughs> Bak aşağı atladı bir ona göre.
Bak ne güzel vuruyordum ya.
Abi arbalet zorlanmıyor.
Baygın o. Oğlum bir bağırma amına koyayım. Bu da baygın. Kardeş lobi be. Kusura bakma da. Lobike. Lan şu Yağız kaç numara ya? Şunu bir kısın amına koyayım.
Murat.
Ben.
He canım söyle.
Kanka birisi şeyde 10 yönünde.
10 mu?
Şurada bak. Orada evin arkasında.
Aa fişek buldum.
İki ev abi.
Beni bekle, beni bekle. Bekle beni. Cam basıyorum.
Bana bak.
Bana gel, bana gel. Şey Engin.
Gelemem. Geçirmezler abi bunlar.
Oğlum nasıl geçirmezler oğlum onların vicdanını.
Bomba çekti biri galiba.
Sen kimi basıyorsun oğlum ya? PKK gibiyiz. PKK PKK. Lan nasıl düşme? Şurada şurada canı bir. Şurada şurada canı bir.
Biliyorum abi da.
Ağzına burnuna vurun. Vur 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 vur. Helal ke.
Allah vefat edenlere uzun ömür versin.
Bir arkada şeyde bayıldı, tepede bayıldı. Mermim yok yalnız
4x atmıyor.
I got supplies.
9 milim var mı?
Kanka 9 yok ya. Bende de mermi yok şu an zaten. 2 tane 7.62 var, pompalıyla oynuyorum şu an.
İyi, gel 7.62 tane var, ben de vereyim.
Alandayız değil mi lan? 2 tane de fişek bende var ha.
Nerede?
Dur bakalım şurayı üçleyelim de piyasa bir karışsın.
Alt kata gelsene, vereyim sana 9 milim.
Abi bir MK alırım,
Şey, dur
Geleceğim.
bir AUK'tur alayım ya.
7.62.
Neredesin Nuri'cim sen? Heh, geliyorum sana.
Alt kattayım.
Alırsın alırsın. Erdi.
Erdi.
Erdi nereden çıktı? Yağız. Amına koyayım sizin isminizi.
Gel kanka.
Al ama
Ben arkada iki tane bot vurduydum da.
ya ben alırsın da zorlanır mısın bilmiyorum Yağız ya.
Onların şeyi var mı bilmiyorum.
MK uzun baya çünkü.
Abi.
Abi ben MK'yı oynuyorum.
<laughs>
Adam var lan burada.
Ananı sikim bu ne?
Abi çok vurdum lütfen abi. Abi.
Abi. Abi birinin beli büküldü.
O Yağız sen bittin oğlum. Sen bittin lan. Seni ben bulacağım oğlum.
Abi aşağılara bak, belki aşağıda bulursun. Çok kısa da.
Ne?
Abi ararken yerlere bak da.
<laughs> 1.30 mu? Ulan ya, ulan var ya. Oğlum ben seni bulurum, sen merak etme. Ben Beşiktaş'a geliyorum. Haber salacağım ben şimdi oradan.
Marked a location.
Adam 15 yaşına gelmiş daha milli olmamış ya.
<laughs>
Abi kaçıyorlar, kaçıyorlar.
Sen kaç yaşındasın lan?
15.
Ne 15 tane 14 yaşında değil mi?
Ne 15 ama 12 falan bu bence.
Lan 15.
Karşıda araba geliyor. Hadi kafa kafa gençler. Arkasında.
Enemies ahead.
Abi patlayacak. Benim kilim mi çalındı?
<laughs> Ya amına koyayım. Bu çocuk beni öldürecek.
Abi benim niye kilim çalındı?
Salak Yağız.
Ben
Araba, araba.
Araba.
Oğlum niye kafa kafaya gelmiyor bunlar? Hiçbiri erkek değil bunların ya.
Abi yine abi. Abi yine abi.
Oğlum bunlar niye delikanlı değil? Oğlum daha 3 tane adam var burada. Nereye koşuyorsun palır güldür? Nerede lan bunlar? 3 kişi vardı oğlum bunlarda.
abi öldürdü.
Bunlar.
Oğlum hepsi mi öldü?
İyiymiş. Hı.
Evet.
Hala
Abi iki kişiydi zaten. İkisini de canına bir bıraktım. Biraz birer mermi attı sağ olsun.
helal olsun, ne diyelim. Haber vereceğim.
Hı. Adam var lan.
Abi Erdi, sen, ben, bir de belki var.
Kanka şeyde senin indiğin evde. Senin indiğin evde Murat.
3 kişilik 3
Biliyorum biliyorum.
dolu.
Abi AVM'ye giriyorum ben.
Biraz yedi, biraz yedi.
Yapma öyle bir şey. Yapma öyle bir hata.
Bomba attılar, dikkat edin.
Girmeyelim.
Evet, bomba attılar, bomba attılar.
Bence girmeyelim.
Bir tane daha çekti. Gitme lan.
Abi dur, çeken çekene dur.
Yes bak AVM deniyorsun.
Bir dakika, bomba atacağım. Lan şu adam mı? Adam aramıza düştü. <laughs>
Abi o.
Atladı diğerleri.
Tamam abi. Ben yapayım abi.
Atladı atladı. 3 kişi var burada.
3 kişi mi daha?
Evet evet, adam var buralarda. Atladığını duydum yani.
Göremiyorum.
Bak bak, evde geziyor bize.
Nerede oğlum adam?
Sen adamsın.
Ulan yes. Baba Yağız'ı nasıl domaltmışlar görüyorsunuz mu? Baba Yağız'a bak nasıl domalmış. Bak ne? Biraz ısındırıyorum sizi.
Abi.
Adam görünce vurun diye.
Arkadaşlar.
Bak bu ev dolu mesela, önümüzdeki ev.
Şu anda dolu.
Haberiniz olsun ona göre. Bak.
Dolu abi dur bakayım.
Aynen aynen dolu dolu.
Abi sağ var. Sağ var. Sol var. Sol.
Sol headshot'lı.
Abi beni Karataşak baydı.
Abi can basıyorum. Aa.
Abi götümüzde bomba patlıyor.
Lan!
Ya of ya.
Abi, abi, abi dur.
Abi sikeyim. Karataş'a vurdum. <laughs> Nuri iki kişi geliyor adamlar, haberin olsun. Tamam bitti.
Karataşak. Karataşak sesim geliyor mu?
Abi sol eve nasıl oturmuşsa vurdu beni direkt.
Ya ben ona bir dönüşte headshot attım ama düşüremedim o gahpeyi ya. Headshot at.
Canım bir kaldı benim, o içeri girdi.
Ben vurdum vurdum düşmedi Karataşak.
<laughs> Karataşak tövbe yarabbim.
Karataş'a vuramamışsın oğlum. Karataş'a ben başta çok vurdum. Vursaydın düşerdi.
Abi o kit basmıştır. Sonuçta ismi Karataşak.
Harekete bak harekete. Kanka şu Toki'de olduğunu düşünüyorum onların ben ya.
Abi
Orta küçük
Ne yapalım?
şansa balarsın abi o hareketi.
Toki'de. Evet. İsteyerek mi yapayım?
Şöyle bir gez bakayım ben.
Geçen oyun oynamışız orada. 16 kilim var. Baya da zordu maç yani. Gör, izlersen anlarsın yani. Onda bile boş yapacaklar ya işte. Velet tayfa böyle oluyor. Olgunları da oluyor içinde ama işte Yağız gibiler de oluyor.
Aynen abi.
Şu arabayı alalım.
Abi.
Aa yerde yatıyor lan.
Yatıracağım ben şimdi onu.
Abi bot zaten.
Bu arada oraya gitmedi o bomba.
Yerde yatıyor. Dikkat et. Ha.
İki kişi var burada. Diğeri nerede?
Aa. Abi iddiasına girerim, hepinizden daha çok hasarım var.
Ağacın arkasında var biri.
Abi yukarıda.
Şu mu? Aa hiç güzel vurdum ha Kamil.